Bahis TV'den herkese merhaba. 2021-2022 futbol sezonu başlıyor ve biz de Bahis TV'de İddaalıyız programında tüm sezon boyunca sizlerle birlikte olacağız. Ben Emre Zabunoğlu, Emir Ateşdağlı ve Buğra Korkut'la beraber Avrupa maçları öncesinde salı günleri ve lig maçları öncesinde günleri sizlerle olacağız tüm sezon boyunca. Şampiyonlar Ligi elemesi salıyla başlayalım isterseniz. Aklınızdaki maçları da sorayım. Sonra da temsilcilerimizin maçlarına geçeceğiz. Tabii bir de UEFA Süper Kupası var çarşamba akşamı. O maçı da kısa konuşacağız ve sonra temsilcilerimizin maçlarına geçeceğiz. Kimden başlayayım? Hangi?
Emir'den başlayalım.
Bence önce bir
Emir'den başlayayım. Salı günün.
İyi akşamlar.
yeni sezonu hayırlı olsun.
Evet.
Önemli bir futbol sezonuna giriyoruz. Yine rekabet tavan yapacak. Güzel de bir Süper Lig olacak. Onu Süper Lig bölümünde konuşacağız.
Zaten kendi aramızda oynuyoruz artık yani.
Evet, zaten artık salı günü de yokuz mesela. İşte Şampiyonlar Ligi önelemelerinin günüyle başlayayım hemen. Ben o gün için 3 maç üstünde duracağım kendi açımdan.
Evet.
Rangers malmö maçı. Malmö ilk maçta 2-0 öne geçti. Rangers'ın eleyeceği favori Rangers'tı. Ama istenen olmadı Rangers tarafında. Ben Rangers'ın İskoçya'da kazanacağını düşünüyorum. Eler, eleyemez onu bilmiyorum. Çünkü iki farklı kazanması lazım.
Evet.
Deplasman gol avantajı kalktı. Ama ben maçı bir şekilde Rangers'ın kazanacağını düşünüyorum. Hatta bu maç uzayabilir. Çünkü tek farklı kazanırsa uzama ihtimali var.
Evet.
Diğer maçım Midtjylland PSV. PSV Eindhoven zaten şu an dünyadaki en formlu takım büyük ihtimal. Hazırlık dönemi ve eleme dönemlerinde.
Ya Ajax maçıyla da gördük bunu.
Ajax Madueke durdurulamıyor. Yani Noni Madueke büyük ihtimal bir 80 milyon euroya falan seneye gider.
Evet.
Ben bu maçta Midtjylland'in gol atacağını düşünüyorum. KG var tercihim var. Zaten ilk maçta tur bitmişti 3-0. Turla ilgili bir sıkıntısı olmayacaktır. Galatasaray maçı gibi bir maç olacaktır PSV için.
Ya buradaki Galatasaray maçı gibi.
Buradaki Galatasaray maçı ve Shakhtar Genk maçı. Shakhtar De Zerbi hocam zaten orada harikalar yaratacağına inanıyorum ama gerçi ligde de bir mağlubiyet de aldılar ama Genk'i yenmeyi başardılar. Ben yine maçı Shakhtar Donetsk'in kazanacağını ve bir üstüne çıkacağını düşünüyorum.
Senin salıdan var mı bu?
Benim de bir farklı maçım var. Ben Benfica Moskova maçı, Spartak Moskova maçıyla gireceğim. İlk maçı Benfica 2-0 kazandı. Bu maçı da ben 2.5 üst olarak görüyorum. Gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Diğer maçım Rangers malmö 2-1 kazandı malmö. Dediğin gibi deplasman kuralı yok. Şimdi artık iki farklı kazanması gerekiyor Rangers'ın. Rangers'ın da oyun dinamizmi çok yüksek bir takım. Geçen senelerde Galatasaray'a karşı da gördük. Ben de bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. Ki buna da 2.5 istiyorum. Diğer maçım da Shakhtar Genk. Shakhtar zaten ilk maçı 2-1 kazandı. O işi sıkı sıkı tutacağını düşünüyorum. Bu maçı da kazanacağını düşünüyorum. Shakhtar kazanır diyorum.
Bu arada bu deplasman golü olayı da çok ilginç aldı. Yani çok herkesin beklediği bir şeydi ama çok öyle herkes de memnun kalmadı gibi şu an.
Ya alışılmışın dışına çıkmak biraz
Bunu da ya
Hep söyledik yani. Bu bir takımın yararına olacaktı.
Evet.
Bazı takımın zararına olacaktı.
Evet.
Şu an Türk takımlarının biraz yararına olmuş gibi.
Ben evet, şu anki şeyde
Şu anki durum.
Şu anda
şöyle söyleyeyim. Biraz güçlü takımlara yarayan bir şey oldu bence bu.
Tabii. Tabii.
Yani eskiden daha sürpriz deplasmanda attığı bir golle sonra onu sürpriz yapabilen daha küçük takımların şansının biraz azaldığını düşünüyorum.
bir gol, evet.
Geri dönüşler olmayacak artık. Yani biz öyle bir şeyi çok görmeyeceğiz.
Evet.
Geri dönüş yapacak takımın çok fazla efor
Oyun planları
Evet.
sarf etmesi gerekecek.
değişti baştan aşağı. Oyun planları komple değişti.
Doğru.
Şimdi Galatasaray örneğine verdiğimiz zaman 1-1 burada bitti maç. Eğer deplasman kuralı olsaydı şimdi oradaki maçta herhalde 11 kişi var sahada ama 15 kişiyle neredeyse defans
Evet.
Gol atmak zorundaydı.
yapacak bir takım olacaktı. Fakat şimdi oyun planları herkesin değişti. Molde Trabzon maçı için de geldiğimizde konuşuruz. Oyun planları komple değişti bence takımların.
Tabii yani şimdi Molde'nin 3-3'lük beraberliği çok önemli bir skorken şimdi 2,
Evet.
Normal bir skor oldu.
evet, normal 0-0 gibi bir şey oldu.
0-0 gibi oldu.
Ben de Salı'dan Monaco Sparta Prag maçında Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. İlk maçı da kazanmıştı ama yine kazanacaktır. Rangers Malmö'de Rangers'ın kazanacağını ve Steven Gerrard hocamın Şampiyonlar Ligi'ne doğru ilerleyeceğini orada bir göreceğiz. Ve böyle Liverpool'la falan da aynı gruba düşse fena olmaz.
Güzel olur.
Benfica Moskova maçında da Benfica'nın kazanacağını düşünüyorum. PSV maçında ben 2.5 üst Midtjylland karşısında 2.5 üst ve 2 oranı belki 2.5 üstü.
Yani. Ya 2.5 üst ben hani 2'ye çok gidemedim.
Evet.
Şimdi belki PSV biraz daha vites düşürebilir ama yani KG var 2.5 üst bence de mantıklı.
Sheriff Kızıl Yıldız maçında da Kızıl Yıldız'ın kazanacağını düşünüyorum ben.
Doğru.
2 öneriyorum. Yine bir sürü maç var. Ludogorets Olympiakos 1-1. O da güzel eşleşme. Varşova Zagreb 1-1.
Bu arada Zagreb elerse, Zagreb Kızılyıldız elerse Kızılyıldız Zagreb olacak.
Yani o maç,
Yani <laughs>
evet.
Evet.
Balkan Savaşı'nı başlatan maçtı tarihsel olarak çok sert bir eşleşme olacak. Bu arada diğer bütün tahminlerimizi Bahis Gazetesi uygulamasından da bulabilirsiniz.
Evet, sezon boyunca yine Bahis Gazetesi uygulamasından tüm ekibin kuponlarını orada gün gün görebilirsiniz.
Evet.
Çarşamba günü geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'ni City'yi yenerek kazanan ve UEFA Kupası'nı United'ı yenerek iki Manchester ekibini yenip bu finale gelmiş Chelsea Villarreal.
Sürpriz.
Sen Villarreal'cisin bu maçta çünkü kupa canavarı.
Unai Emery hocama selam yolluyorum. Maç tahminimde ben iki takım da gol atar birbirine büyük ihtimal. KG var olur ama yani böyle uzar. Penaltılarda Villarreal'in alacağı bir maç düşünüyorum.
Ben de 0. Maç sonucu 0 öneriyorum.
Benim de ilk yarı 0 olarak düşünüyorum. Ama ben büyük bir Chelsea fanıyım. Özellikle 2 senedir.
Chelsea'li.
Yani kadro kalitesi çok yeni bir jenerasyon ve çok dengeli bir kadro.
Evet.
Bunu bilgisayar oyunlarından da konuşuyoruz sürekli.
Evet.
Bu gerçek hayata da yansıdı geçen sene. Tuchel'le beraber çok iyi bir uyum yakaladılar. Ben hani eğer tarafsa Yani televizyonun başında Chelsea geçiyor ama çok sezon öncesi şu an yeni bir başlıyor takımlar, hani hiç güç farkları yok aralarında, idmanlar yeni, her şey yeni.
Gönlünden
Ben de birazcık dengeli gideceğini ve ilk yarının berabere biteceğini düşünüyorum.
Bu arada.
Zaten biraz sezon ilerlediği bir dönem olsaydı ben maç skoru 1-0 verecektim yani. Golü atan.
Gol atan kazanır.
<laughs>
Klasik bizim zaten gol atan kazanır teorimiz.
Maç sonu 0 diyorum. Perşembeye geçelim.
Geçelim.
Evet.
Galatasaray konusunda sözü kime vereyim? Program başında Emir almıştı. Şimdi sen al.
Şimdi ben Galatasaray'ın
Buğra Bey.
Sen Justin Galatasaray.
İstanbul'daki bütün maçlarını seyrettim.
Evet. Tribündeydin maçta.
Evet, tribünde ve yakından, bayağı bir yakından izledim ettim.
Yerinde izledi.
Şimdi PSV maçı ölçü müdür bilemem. Yani şimdi Ajax'ı, Midtjylland'ı falan gördüğüm zaman PSV çok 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 formda bir takım. Ve yani Galatasaray'da Sekidika'nın sağ bek oynadığı bir takımla PSV'ye karşı çıktı. Yani ölçü müdür? Kimine göre ölçüdür değildir. Benim için oyunun bazı bölümlerinde ölçüydü. Galatasaray o seviyeye çıkamadı. Johnstone maçına baktığımız zaman yani en başta maçın başında belli pozisyonlar vardı. Eğer onlar gol olsaydı farklı bir şekilde konuşurduk.
Farklı bir şey konuşuyor.
Fakat Galatasaray'ın hem oyun bazında hem futbolcu bazında bazı eksikleri var. Şöyle eksikleri var. Mustafa Muhammed kesinlikle ve kesinlikle bir motivasyon kaybı yaşıyor. Bunu hareketlerimden, yani maçı izlerken yakından görebiliyoruz. Yani koşuları, maça kendini vermesi, etmesi, son vuruşları, yani bir mutsuzluk vardı Mustafa Muhammed'de. Hakeza bununla birlikte Muslera. Yani takımda futbolcularda sadece yeni gelen futbolcularda yorgunluk.
Muslera'da tabii yorgunluk da hani Copa Amerika'ya gitmesi, hiç tatilsiz gelmesi, yoğun bir sezon, onların da etkisi vardır diye düşünüyorum ya.
Ya ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yani şöyle düşüneyim. Neymar mesela Paris Saint-Germain Kupa finaline çıktı. Tatilini bırakıp
Evet.
Hiçbiri oynamadı. Kimse oynamadı zaten.
gelmedi. Oynamadı ama Muslera tatilini bırakıp geldi bu eşleşmelere.
Ben Galatasaray'ın tarihinde çoğu futbolcuyu ilk böyle tribünden seyretmişimdir ve şey demişimdir. Hani böyle tamam oldu, tutacak, tutmayacak falan. Hani böyle vay be ne güzel oldu, iyi topçuymuş falan dediğimiz çok adam oldu. Selçuk İnan'ın ilk Liverpool maçı, iç hazırlık. İşte Ribery'nin Rize'deki ilk deplasman maçı, Sneijder'in Ordu Spor'a karşı falan. Ben Berkan'da da hani tabii ki onlar kadar büyük flash bir isim değil ama Berkan'da da ben şu anda o elektriği sahada aldım.
Evet.
Yani lider ruhlusu sanki şu kadarını söyleyeyim size, 10 senedir Galatasaray'da sürekli taraftarla iletişim halinde.
Çok sahiplenmiş.
Sürekli Fatih Hoca'nın yanına gidiyor. Çok kendini vererek hocayı dinliyor ve hem dinamik hem pas dağıtımı çok iyiydi.
Doğru.
Eğer bir düşüş yaşamazsa, birazcık da üstüne koyarsa yani hem Galatasaray çok şey kazanır hem Berkan çok şey kazanır. Maça gelirsek eğer ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Maça.
Bununla birlikte şunu söylüyorum, böyle bir pas atıyorum sana. Maçı seyrederken Galatasaray kesin rahat bu turu geçer diyebiliyor musun?
Değil mi?
Maalesef.
Kötü bir şey ama bu.
Evet.
Yani St. Johnstone
Ya bunu sana ben kısa bir konuşayım sonra sözü.
hemen
Ya Türk takımlarının şöyle bir problemi var. Belki önümüzdeki sezon bunu yaşamayacağız. Çünkü genelde takımlarımız hem Galatasaray hem Beşiktaş çok kiralık oyuncuyla giderdi. Bu sene daha bonservisle gidiyor ve önümüzdeki sezon şampiyon olan takımımız muhtemelen kadrosunu koruyarak elemelerde yer alacak. Bu bir avantaj olabilir. Yani mesela geçtiğimiz sezon şampiyon Beşiktaş PAOK maçında da aynen.
Parantez içinde dediğini Fatih Hoca açıkladı birazcık da. Fatih Hoca da seni destekleyecek şekilde birazcık kiralıktan kaçtı.
Ya kiralıkla aynı, yani günü kurtarıyorduk.
Yani günü kurtarıyordu.
Şimdi Beşiktaş şampiyon oldu ama geçtiğimiz sezon elemeleri hatırlayalım. Bence Galatasaray'dan daha da kötü bir performans sergilemişti PAOK ve sonraki maçta da.
PAOK biraz daha iyi takım ama.
Yani hayır.
Şeyden yani Johnstone'dan, PSV'den değil de.
O PSV daha iyi takım tamam.
Doğru ama hayır. PSV daha iyi.
Yok PSV daha iyi.
Yani PAOK
Johnstone'dan bahsediyorum. Ben PSV benim için hiç ölçü değil. Benim son maç çok ölçüydü. O da
hayır, yani
Ben katılıyorum.
gördük biraz.
Anladım seni.
söylediğim bu sene onu biraz daha göreceğiz.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta işte Ghezzal'ın bonservisini aldı, Alex Teixeira,
Rozier.
Evet.
Rozier, Galatasaray bonservis de, yani bugün Galatasaray kiralık biraz daha isim bir oyuncu almak yerine genç ama bonservis verip ve daha sonra satacağı oyuncular tercih ediyor.
Doğru. Boey. Cicaldau.
Bence bu daha doğru bir tercih.
Evet.
Doğru.
En azından bir kadronla bir şey, yani PSV niye formda? Adam aynı kadroyla oynuyor zaten.
Doğru.
Deyip sözü sana veriyorum.
Valla Galatasaray'daki ben hiçbir zaman bir kadro sorunu olduğunu yaşamadım. Yani ben kendi açımdan, kendi futbol açımdan Galatasaray'ın bir kere kadrosal bir sorunu yok. Galatasaray'ın futbol olarak bir sorunu var. Yani sahada bir sorunu var. Galatasaray'ın sahada sorunu olduğunu futbolu böyle hepimiz anlayan insanlarız. Bir bakınca yani bir takımın gitmediğini anlıyorsun. Mesela ben Fenerbahçe'yi de izledim. Beşiktaş'ı da izledim Adana karşısında. Trabzon'u da izledik Molde karşısında. Bu takımların hepsi ne yapmak istediğini biliyor sahanın içinde. Bekinin gittiği koşu belli.
Ha yapamıyor ayrı.
Ha bak yapıyor yapamıyor demiyorum.
Ya bazen ama ne yapmak istediğini biliyorlar.
Beki bir yere gidiyor. Stoperi belli bir pozisyon alıyor. Kanat oyuncusu adamı geçiyor.
Evet.
İşte Mesut'u araya bırakıyor. Ama Galatasaray'a baktığım zaman 15 dakikalar oluyor. Mesela bir 10 dakika mesela bir ha hu topu. Galatasaray zaten klasik oyunudur. Boğaya boğabiliyor rakibi.
İşte son maçın ilk 15
Sonrası ilk 15 dakikası.
Sonrası aynı şekilde aynı golü yiyor.
dakikası ya da golü yedikten sonrası bir 5-10 dakikası.
Sonrası sanki o takım gidiyor, başka bir takım geliyor ve farklı bir sistem oluyor. St. Johnstone gibi bir takımla Galatasaray'ın zaten ön eleme yapması çok vahim bir olay. Neden vahim bir olay? Çünkü bu takım Galatasaray'la eşleşince çok büyük bir takımla eşleştik.
Evet.
Yani biz tarihi ban yaşıyoruz gibi bir tweetler attı.
Rüyalarımız.
Yani zaten buradan biz zaten bazı şeyleri anlayabilmemiz lazım.
Evet.
Maalesef ülkenin futbolunun geldiği durum bizi buralara getirdi. Galatasaray'ın da geldiği durum buralara getirdi. Ben yani Galatasaray'ın neteler diye diyemiyorum St. Johnstone'ı.
İşte bu çok kötü yani Galatasaray'ın son 27 maçta 3 galibiyet alması Avrupa'da, Avrupa hani Fatih'i,
Evet. Yani Johnstone'u yani
Yani St. Johnstone yani Türkiye'de ilk ona giremez.
evet.
giremez.
İlk ona giremez.
Ben yakından gördüm, rugby oyuncuları gibiydi yani futbolcuları.
Düşmeye oynar diyorum ben.
Yani o raddelerde oynar. Yani kısacası ben maçı St. Johnstone açısından iki senaryo olabileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın daha kontrollü olabileceğini düşünüyorum. Şeyin aksine.
Hurra yapayım. Bir gol yerse çıkaramaz. Yani İskoçya'da kolay kolay. İlk golü yememek lazım orada. Ben hep o kanadayım. Ben Galatasaray'ın oyunu daha böyle biraz daha kontrollü. Çünkü daha kaliteli bir takımız. Belki de hiç oynatmadığımız Feghouli'yi, belki Falcao gibi kaliteli oyuncuları,
Yok, onların şöyle söyleyeyim, onların bileti kesildi.
bileti kesilmiş olabilir, bir
Ya Falcao'yu
Ama kullanırsın.
maçlık oynuyor.
şöyle söyleyeyim sana, 35 dakika ısındı sonra kulübeye çağrıldı Falcao. Ya Falcao için çok
Ya işte
Bu ama işte yani ya çözülecek ya hiç kadroya almayacaksın.
o zaman keşke kadroyu almayalım.
Evet, götürme.
Ben de buna göre hiç konuşmayayım.
ama işte bu da bunun vitrini galiba. Hani bakın kadroda tutuyoruz. Satılırken bence birazcık da yani pazarlık
Yani Falcao, Feghouli gibi
Ama zaten eğer Falcao, Feghouli kadroda olup oynamıyorsa bence daha kötü vitrin.
masası için. Hı hı.
bence de daha kötü bitti.
En azından bir sorun var, anlıyorsun.
Yani ben şurada şunu söylüyorum. Galatasaray bu maçı oyunuyla kazanamaz. Galatasaray bu maçı kalitesiyle kazanır.
Evet.
Ben kısacası bak bunu söyleyeyim.
Evet.
Çünkü büyük ihtimal yine kontrollü olacaklar. St. Johnstone yine kontrollü başlayacak. Uzun atacak. Yine Galatasaray'ı zorlamaya çalışacak. Ben yani ilk yarının berabere biteceğini düşünüyorum maçta.
Maç Muslera'nın da olmadığından dolayı ben karşılıklı gol var seçeneğini öneriyorum.
Olabilir.
Hı hı.
Yani karşılıklı gol var olabilir diyelim.
Trabzon'a geçelim.
Trabzon'a geçelim. Molde Trabzonspor 3-3'lük harika bir maç. Son dakikada penaltı kaçtı.
Atsa büyük ihtimal geçmişti taraf.
Ben yine aynı şekilde bir maç olacağını düşünüyorum.
Geçmişti turu. Ben de 2.5.
Ben de.
Sözü aldım. Yine karşılıklı gol var olacağını ve çok keyifli bir maç geçeceğini düşünüyorum. Trabzon'u da baktığımız zaman kadrosuna ben Galatasaray maçıyla çakıştığı için şey yapamadım, seyredemedim. Eve gelince izledim maçı. Şampiyonluk için bence en büyük adaylardan biri Trabzonspor ve bence hiç bu kadar yakın olmamıştı. Onu da konuşmuştuk sen. Abdullah Avcı ya Mayıs'ta kupayı kaldırır ya da bu kadro bu böyle mi oynanır?
Hocaya kalır. Aynen.
Trabzon'da eleştiriler erken başlar bilirsin deyip ipler kopma noktasına da gelebilir. Ama bence Trabzonspor bence bu sene sonuna kadar gidecek.
Forvet sence alınan korner?
Cornelius etkili bir forvet. Oyun sistemine, hocanın oyun sistemine uyacaktır. Ya Trabzon güzel ışıklar veriyor. Şehir de hani istiyor.
Evet.
Bu sebeple yani çok da Trabzon'la dostumuzla sohbet ettik. Dün de ondan önceki gün de böyle sosyal medyada konuşmuştuk. Herkes hazır. Ama tabii onlar Roma'yı düşünüyor. Ama Molde maçı kritik olacak. Molde çok tecrübeli bir takım Avrupa'da.
Evet.
Ben bu maçla ilgili KG var tercihim var. Ben iki takımın da gol açan yine bol gollü açık bir maç olacağını, işte burada en kritik nokta savunma geçişi.
Evet.
Evet.
Trabzon iyi bir savunma geçişini yaparsa o iyi hücumlarının yanında turda favori, yani hatta iki takım da yani gruplara bile kalmayı hak eden performanslar sergiliyor.
Evet.
Şanssızlığı bu iki takımın Roma ile eşleşmiş olması.
Evet, çok
Bu arada güzel de bir vitrin olacak eleyen takım için.
tabii iyi bir
Belki de Trabzon için şanslı olabilir Roma ile.
Yani Trabzon. Evet.
Çünkü
Evet.
Ha bu.
Molde'ye eleyip Roma'ya elenen bir takım eleştirilmez.
Evet.
Ve Avrupa'da da bence bu sene bütün takımlar Avrupa'da olacağını düşünürsek, yani kağıt üstünde en azından Trabzon için lig yarışında birazcık daha şans getirebilir.
Tabii Abdullah Avcı açısından hani Roma'ya elenmek biraz daha.
Evet.
Valla Molde'ye de elense, Roma'ya da elense sıkıntı yapmayın Trabzonlu kardeşlerimiz. İyi bir takımınız var. Ligde büyük ihtimal bu
Evet.
Evet.
takım gidecek yani. Onu söyleyeyim.
Yani baktığınız zaman geçtiğimiz sezon Beşiktaş elemeler
Yani Östersund'a elendi, şampiyon oldu.
Östersund elendi, şampiyon oldu.
Tromsø'ya elendi, şampiyon oldu.
Beşiktaş
Beşiktaş
Geçtiğimiz sezon Beşiktaş.
geçti.
PAOK'a elendi, gruplarda 0 çekti, şampiyon oldu.
Evet.
Yani demem o ki bazı şeyler sezon başında şer gibi gözükebiliyor ama sezon sonuna bakıldığı zaman da hayır oluyor.
Aynen öyle. Bu yolda kazandırıyor.
Sivas maçı Dinamo Batumi.
Evet, Sivas küçük milli takımımız.
Aynen öyle.
<laughs> Yani
En başarılı takım.
Kaybetmiyorlar.
Evet, en başarılı takım bu son zamanların.
kaybetmiyorlar. Yani istikrar, hem başkanı hem hocası yıllardır futbolu bilen,
Geçtiğimiz sezon şampiyonu da belirleyen takımı.
Doğru.
doğru, yıllardır hep belli bir çizgisinde devam ediyor. Ben bu maçı da kazanacaklarını düşünüyorum Sivas'ta. Bir diyorum.
Sivas kazanır.
Ben de bir diyorum.
Sivas kazanır. İyi takım Sivas.
Ve Rıza hocama da ayrı bir parantez açalım. Kendisini tebrik edelim.
Doğru.
Gerçekten taş gibi bir takım yarattı. Hemen Perşembe'den kısaca maçlarınızı alalım. Sonra da kapatacağız yavaş yavaş.
Ya Perşembeden benim maçlarım işte ben 3 takımı söylemiştim sana.
He.
Molde Trabzon maçı için karşılıklı gol var olur toparlarsak. Sivas Dinamo Batumi maçına 1 diyorum. Galatasaray Johnstone maçına da Galatasaray kazanır diyorum.
Ben Molde Trabzon karşıtı gol var. PAOK Tumba'da kazanır. MS1 tercihim var. Sivas kazanır ve Helsinki kaybetmez diyorum.
Yani ben aynı kuponu vereceğim için gerek yok. Ben de PAOK kazanır, Helsinki kazanır. Sadece Feyenoord'a handikap kazanır diyorum.
Yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ilk sezonda ilk program hayırlı olsun bu sezon için.
İlk program hayırlı olsun. Yine lig maçlarını da konuşacağız programlarda, önümüzdeki programlarda. Lig maçını konuşacağımız program, lig maçını ve Avrupa'daki lig maçlarını konuşacağız. Tüm sezon boyunca da sizlerle olacağız. Hatırlatmamızı da yapalım. Bahis gazetesinden gün gün kuponlarımıza bakabilirsiniz. Hoşçakalın.